İsrail'in saldırılarına öfke dinmiyor. ABD'li öğrenciler üniversitelerde kamp kurmaya devam ediyor. Kampüslerdeki çadırların sayısı arttı. İsyan dalgasına yeni üniversitelerde katıldı. Onlardan biri Wisconsin Üniversitesi. Öğrenciler birbirlerine kenetlendi. Diğerleri çadırlarını kurarken polisin müdahale etmesini engellediler. San Francisco Eyalet Üniversitesi'nde de öğrenciler çadır kurmaya başladı. 20'nin üzerinde çadır kampüse yerleştirildi. Kendini demokratik insan hakları ülkesi olarak pazarlayan ABD'de Filistin destekçilerine baskılar sürüyor. İsyan kıvılcımının çıktığı nokta olan Columbia Üniversitesi'nde yönetim tehditte bulundu. Çadırlarını terk etmeyenleri okuldan uzaklaştıracaklarını açıkladılar. Okul ayrıca tanınmamak için maske takan öğrencilere kim olduğunuzu biliyoruz mesajı verdi. Öğrenciler yine de pes etmedi. Çadırları kaldırmadılar.
We will not be moved by these intimidation tactics. You can see outside you now that the students are mobilized. There's hundreds of them here today. They will not be moved. We demand divestment. We will not be moved unless by force.
Columbia Üniversitesi öğrencileri Hamilton Hall binasına da girdi. Binadan aşağı Hind's Hall yazan bir pankart astılar. Hind, İsrail güçleri tarafından Gazze'deki saldırılarda öldürülen küçük bir kız çocuğunun adıydı. Ona atıfta bulundular. Texas Üniversitesi'ndeki öğrenciler de Gazze'nin sesi olmaya çalıştı ancak polis geri durmadı. Biber gazıyla müdahale etti. Arbede çıktı. Gözaltılar gerçekleşti. Çevik kuvvetin sert müdahalesi kameralara yansıdı. Arizona Üniversitesi'nde ise Müslüman kadınlara yönelik saldırı vardı. Gazze'de ateşkes istenen yürüyüşe katılmışlardı. Polisler 4 kadını gözaltına aldı, başörtülerini çıkardı. Kuzey Carolina Üniversitesi de protestolara sahne olmaya devam ediyor. George Washington Üniversitesi'nde de kamp alanları kaldırılmadı. Washington Üniversitesi öğrencileri de taleplerinden vazgeçmedi. Beyaz Saray ise öğrencilere antisemitizmle ifade özgürlüğünü karıştırmayın mesajı verdi. Sözcü Karine Jean-Pierre, kampüslerde antisemitizme yer yok dedi. Beyaz Saray sözcüsünün bu ifadesi, İsrail'in katliamlarına karşı durmanın Yahudi karşıtlığı zeminine çekilmek istendiği imajı oluşturdu.
That while Americans have the right to peacefully protest, that's something that we believe here in this administration. He stands squarely, squarely against any rhetoric, violent rhetoric, any hate threats, and physical intimidation and hate speech. Obviously, we believe and we have said anti-Semitism is dangerous.
ABD dışında da eylemler var. Fransa'da göstericiler Paris'in en prestijli üniversitelerinden Sorbonne'da kamp kurdu. Ancak Fransız polisi göstericilerin çadırlarını kaldırdı. Gözaltılar gerçekleşti. Bir başka grupta üniversitenin yakınında toplandı. Dev Filistin bayrağı açtılar. Polis orada da göstericileri gözaltına aldı. Eylem dalgasına Tunuslu öğrenciler de katıldı. Gazze'deki direnişi destekleyen öğrenci hareketleri bir araya geldi. Filistin bayrakları salladı.